Herkese hayırlı günler.
Hayırlı günler canlar. Nasılsınız, iyisinizdir? Tabii ki hiçbirimiz iyi değiliz. Amasra,
Bartın.
Bartın olarak, Amasra olarak tabii geçiyor, Bartın'a bağlı. Başı sağ olsun Türkiye'min diyelim. Yine dünya kayıp verdik. Göçük altından inşallah, bilmiyorum sağ salim çıkarlar mı? Allah'ım ailelerine sabırlar versin. Çok acı, çok acı. Akşam canlı yayından sonra zaten gördüm ben. Hemen haberlerin başına oturdum. Gece patlama oldu. Patlama anında zaten haberlere geçti. Ay kahroldum, kahroldum. Allah yardımcıları olsun. En son gördüğümde 40 kişi vardı. Allah'ım sabırlar versin. O annelere, o kardeşlere, o bacılara, o çocuklara. Allah'ım yardımcıları olsun. Öyle bir dünyadayız ki bir taraftan ağlıyoruz. Sabah baktım davul çalıyorlar bir taraftan. Ha işte ben yemek yapıyorum, acıktık. Allah'ım duadan başka bir şey gelmiyor elimizden. Dua etmekten başka.
Acımız büyük. Bugün de yoğun bir yağış var.
Yani şey yapacaktım hatta da yok dedim. Hayır ben yapamam şu halde komedi momedi. Çünkü onların acısı bizim acımız. Dün bir şehit verdik.
İstanbul
Ona kahroldum.
İstanbul ağlıyor.
Ne? Gerçekten aynı acıyı yaşamaya çalışıyoruz.
İçimiz kan ağlıyor. Allah'ım ailelerine sabır versin.
Amin. Biz buradan bu kadar yanıyorsak o aileler ne yapmıyor?
Yaralılara geçmiş olsun. Ölenlere Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin. Şehit oldular kızım toprağın altında. Patlamadan sonra çıkamadılar. Ne acı bir şey. Allah'ım kimseye gösterme güzel Mevlam. Çok zor, çok zor. Ben de aşağı ineyim dedim. Eksiklerim vardı. Ya otur otur, üzül üzül. Bir yere kadar deriz ya hep. Allah yardımcımız olsun hepimizin. Çok zor, çok acı bir şey. Güzel Mevlam, diyorum ya, Eyüp Sultan sabrı versin.
Amin.
Ailelerine çok acı bir şey.
Anne oradan maşayı verebilir misin diyecektim.
Kardeş, evlat. Vereceğim. Çünkü ben kardeş acısını çok iyi bilirim.
İki,
Allah evlat acısı göstermesin.
İki kardeşin değil mi?
Yani kolay bir şey değil gerçekten. Çok böyle insan ciğerleri sökülüyor yerinden ya. Resmen ciğerlerin sökülüyor yani. Artık güneş soluyor ya, soluyor güneş. Bildiğiniz o güneş yazın solar mı?
Evet bugün güneş gerçekten doğmadı.
Doğmadı ve yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor geceden beri.
Gökyüzü ağlıyor. Gökyüzü ağlıyor. Allah'ım yardım etsin. Sizin de bilmiyorum, hepimiz aynı şeyi düşündüğümüzü biliyorum ama ne yapacağız onlar için de Fatiha okuyalım hep birlikte.
Dua edeceğiz. Başka.
Fatiha'mızı bilenler varsa zaten büyük Kur'anları okusunlar.
Hepsine gönderelim. Yapacağımız çünkü başka bir şey olmuyor. Elimizden gelmiyor. Esra da Sare'nin yemeğini hazırlıyor.
Bir yandan onu yapıyor.
Bir yandan onu yapıyor. Bir yandan öbürünü. Ben de dedim evin yemeğini ne yapayım? Kabak var çürümesin.
Mücver mi yapacaksın?
Mücver yapayım dedim. Çayın yanında. Esra ile ikimiz evdeyiz.
Öyle bir yağmur yağıyor ki çamaşır astık ama kuruması imkansız.
Mümkün değil o.
Şu anda durdu ama gene çiğseliyor gibi.
Yok. Dursa ne olacak? Ben gittim. Patatesle soğanım bitmiş işte. Gitmek zorunda kaldım aşağıya.
Dün almayı unutmuşuz bu arada.
Her şeyi tutamıyorsun ki kafanda. Birini alıyorum, biri bitiyor.
Şimdi market yakın olsa bir de yağmur da yağıyor.
Olsun, ne yapalım. Islandım geldim işte. Biraz şey yaptı ama iyi geldi o ıslanmakta.
Yürüyüş yaptım.
Moralin bozukluğuna açık hava iyi geliyor, tavsiye ederim. Evde çünkü otur otur televizyonun başında bayağı bir bunaldım. Ya bunaldım derken üzüldüğüm için yani bunları empati kuruyorsun kafanda. Allah'ım diyorum yardım etsin güzel Mevlam.
Çünkü canlı yayından sonra gördük. O yüzden.
Zaten canlı yayında da başsağlığı diledim farkındaysanız.
Evet.
Haberlere tam geçtim ben canlı yayından sonra. Telefonumun sesi kısıklar yanlar olmuş. Şarjım çok az olduğu için.
Arayandan sorandan Allah razı olsun.
Allah bin kere razı olsun. Gerçekten kul hakkıyla hiçbir zaman gitmek istemiyorum hiçbir yere. Çünkü ağır vebaldir. Diyor ya Allah'a borcumuz olsun, kula olmasın. Bana kul hakkıyla gelme diyor. Bana diyor affedici Mevlam'dır tabii ki. Şuradan bir tas çıkarayım size.
Ben Salih'in yemeğini götürürüm orada.
Heh, tamam. Biraz dedim kabağımın içine taze soğan çok yakışıyor. Kuru soğan da bir tane doğrayacağım ama 3 dalda taze soğan. Gerçi bol bol da doğrayabilirsin soğan yani sonuçta lezzet verir.
Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun hepinizden tek tek. Dereotu atıyorum. Dereotu da alayım dedim, yoktu evde. Pazardan almamışım, unutmuşum o günü. Kabağa da dereotu yakışıyor, siz bilirsiniz. Yemek yapanlar hep bilir zaten. Bir de burada eksik olunca aşağı inmek zorundayız. Koşturmak zorundayız. Biraz o yoruyor beni. Aşağıya in çık. Bir tane de kuru soğan atacağım. Şöyle.
Küçük küçük doğrayayım onu da. Çünkü soğan olmadan hiçbir şeyin lezzeti yok arkadaşlar. Akşama ne pişireceğim? Nohut buzluktan çıkarttım. Geçen nohut almıştım az bir şey. Haşlayıp koyuyorum ben tabii. Kuru nohut bırakmıyorum. Aniden. Bir de dedim şey alayım yanına. Aşağı inmişken kemik sordum kasaba, varmış 2 paket. Onu da biliyorsunuz parayla veriyorlar kemikleri. Eskiden kemikleri ücretsiz verilirdi çocukluğumuzda bizim.
Ücretsizdi. Çöpe atarlardı çünkü.
Ama onlar da para işte. Ne yapacaksın? Ücretli olsun. Kemik yani sonuçta iliği var. Dedim nohutu da öyle pişiririm akşama.
Sonra köpüşlere nasip.
Hı?
Köpüşler yani.
Ayıkladığımız yerde tabii canım. Bak onlara da yemek çıkıyor. Bize de çıkıyor.
Bak.
Demin yine peşime geldi şey.
Onlar bizi bildiği için.
Ben yemek verdiğim için zaten şey yapıyor, geliyor peşime.
Hmm.
Normalde gelmezler. Şunu doğradım, hazırladım şu kabaklarımı. Rendeleyeyim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bereketini artırsın. Allah'ım hayırlı ölümler versin güzel Mevlam. Herkese, herkese, cümlesine. Hasta olanlara şifa.
Çektirmeden Rabbim.
Gerçekten yani insan sarsılıyor ya. Gerçekten sarsılıyorsun.
Dün bu arada unuttuk. Maide ablanın yakın bir tanıdığı vefat etmiş.
Evet, başı sağ olsun onun da.
Başı sağ olsun.
Ben gerçi başsağlığı diledim de Esra'm dilemek istedi.
Evet, yok unuttuk, söyleyecektik.
He.
Canlı yayında söyleyecektik ya, unuttuk.
Evet. Allah razı olsun destekleriniz için hepinizden. Gerçekten kul hakkı. İzliyorsunuz orada karşılıksız. Karşılıksız orada yazıyorsunuz. Çok güzel şeyler. Onure ediyorsunuz beni gerçekten. Allah razı olsun hepinizden. Ne dilekleriniz varsa sizlere de Allah versin. Bana dua ediyorsunuz evim olsun diye. İnşallah bir gün. Burada olmasa da çok önemli değil artık. Ne bileyim bende de öyle bir şey oldu. Öbürkü tarafta güzel evim olsun diyorum. Buralar hep gelip geçici. Kimler öldü, kimler ne götürdü? Ne götürdü? Sadece iyinin arkasından iyi, yanlışın arkasından da yanlış diyoruz. Farkında mısınız? Hiç methedemiyoruz kimseyi. Yani yanlışsa yanlış diyoruz. Aa, mesela ölen biri vardı. Ay dua ederim. Benim yengem bana göre amcamın hanımıydı. Hep dua ederim bütün okuduğum şeylerde. Çünkü gerçekten bak iyiliğini görmüşüm bak yengem. Amcamın eşi sonuçta. Ama o kadar iyiliğini görmüşüm ki belki bazısına göre olmayabilir veya benim bana dokunan bir gönlüme dokunan bir yerleri olmuş.
Allah razı olsun. Allah mekanını cennet eylesin diyorum hep.
Amin.
Çok sadaka verirdi. Çok çok camilere yardım yapardı. Dedi ki ben dedi ölürsem dedi şey istiyorum. Güneşli bir günde ve pazar günü ölmek istiyorum. Bak bunu kaç kere söyledi, ben kulağımla duydum. Hani dedi kimse dedi işinden olmasın. İzin alıp gelmesin.
Ne güzel bir dua.
Vallahi ablaların çocukları var, hep karşıda oturuyorlardı. Benim tuhafıma gitmişti o zaman. Gerçekten de çok güzel bir günde. Kış ama hava güneşli ve pazar günü toplandık. Yani demek istediğim iyinin arkasından iyi. Yanlışın arkasından da yanlış konuşuyoruz. Tabii ki bize düşmez. Yanlış insanların arkasından gıybet etmek zaten. Diyor ya gıybetle gelme. Affedici ol, dargınlık Müslümanlıkta 3 gün. Hatta bir Gülcan'ım var sağ olsun, o hep uyarır. Dargınlığın 3 gün olduğunu. Çok haklı, çok güzel okuyan dinine bütün bir kız. O tarafını çok seviyorum onun. Ama ne yapalım?
Antalyalı. Antalya'ya selamlar olsun.
Evet. Yani onun o din konusundaki bütünlüğü beni uyarmaları bazen çok hoşuma gidiyor. Konuşamasak da birebir.
Antalya'da bir ablamız var. O da İlknur abla.
O İlknur'um da bambaşka.
Manavgat'ta biliyorsun anne sen de onu.
O İlknur'um da bambaşka.
O bu ara çok izleyemiyor. Eşi rahatsız.
Geçmiş olsun eşine de çok büyük geçmiş olsun İlknur'um. Canım benim.
O da rahatsızdı.
Allah şifanı versin.
Eşi de şu anda rahatsız. Çok geçmiş olsun ablacığım.
Allah şifalarını versin. Şafi ismiyle Allah'ım. Biraz bol olduğu için bol koyuyorum baharatında farkındaysanız. Ne yaptım? 2 yumurta attım ben buna. Yeşil soğan, kuru soğan, dereotu. Maydanozu unuttum. Bak az da bir maydanoz koyacağım. Eksiklik ol.
Ben söyleyecektim sana da.
Söyle yavrum, ben konuşurken bazen diyorum ya unutuyorum.
Lafına karışmayayım dedim. Bazen cümleler karışıyor ya. Maydanoz çünkü.
Bazen diyorum ya, bazen bir şeyleri unutmuyorum desem yalan olur.
Ha, o bende de var.
Yani oradan hava atamam. Yok ben unutmam diye.
Unutkanlık artık yeni moda oldu.
Gençlerimiz bile aynı ya.
Gençlerde çok moda.
Gençlerde de çok var.
Evet işte o
Hadi diyeyim ben yaşa bağlıyorum ama yaşla alakası yokmuş. Kafam dolu oluyor. Eskiden kafamız dolu da olsa fıldır fıldırdık her konuda.
ya işte yediğimiz gıdalardan işte
Bilemiyorum, sorunları artık beynimizde mi taşımaya çalışıyoruz?
olabilir.
Evet, maydanozumu da attım.
Şöyle ellerimi yıkayayım kızım. Un atacağım. Tuzunu atacağım. Ondan sonra tavaya atacağım güzel. Ha, biraz da toz biber atayım. Şurada toz biberim de var. Ben baharatları severim kullanmayı. Ama ismini bildiğim baharatları. Ha, bilmediğim baharatlar da var çok, biliyor musunuz ismini?
Var canım.
Bu da kırılmış. Bunu da değiştirmek lazım aslında. Tuzunu atayım. Şöyle elimle atıyorum ben. Nedense yıllardır elimle ölçü yapıyorum. Yemeklere de.
Alışkanlık olmuş.
Bu da bir alışkanlık herhalde. Millet kepçeyle kaşıkla ölçüsünü koyar.
Aynen.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Belki bir yumurta az geldi diyeceksiniz ama iki tane attım.
İki tane attın.
Fazla da abartmamak lazım.
İki tane yeterli bence.
Bence de. Yani güzel oluyor bu. Kolay. Vitamin.
Misafirin geldiği zaman aynen pratik.
Kaynağı. Tabii burada da yine dilimlemişim kabak. Yemeğini yapacaktım.
Kızartmasını. Patlıcan var.
Patlıcanla karışık. Hatta patatesimi, patlıcanımı bilmiyorum ne yaparım bunları.
Patlıcanla kabak.
Yani bunları da bir şey yaparım yarın için.
Kızartabiliriz.
Heh. Çünkü bunu kızartacağım. Şimdi iki kızartma olmasın.
Yarın olur. Belki ben
Kızartırım ben onu. Kaldırırım, kahvaltıda koyarız.
kahvaltıya şimdi aklıma geldi işte.
Heh.
Olmazsa sabah ben kızartırım.
Bak ben ne yapıyorum şimdi.
Ya eline yoğurmak başka ya gerçekten.
Heh. Yalandan yere kaşıkla alt üst etmeme gerek yok.
Yok yok. Eline gelecek yani şey olacak.
Hı.
El lezzeti diyorlar ya.
Tabii canım. Bazı şeyler de çok önemli. Bunu az olmadı herhalde.
Şu anda normal gözüküyor. Bakarsın koyarken.
Ne? Hı. Yok öyle yapışmayacak zaten böyle kızım.
E tamam işte. Olmuş daha ne olsun.
Az gelir mi acaba onu? Biraz daha. Yok iyi ya.
Ama şey kaşığa geldi güzel. Bana güzel geldi.
Değil mi? Yeterli o zaman.
İki kaşık koymadın mı?
Kaşıkla. Vallahi ben <laughs> kaşık ölçüsü yapmıyorum biliyorsun Esra. Şey ölçüsü yapıyorum.
Ya sen şimdi kafanda olduğu için aynen.
Göz kararı. Göz kararı her şeyi yapıyorum. Ne yapayım?
Ya biz de iş yerinde öyle alıştığımız için göz kararı yapıyoruz.
He, göz kararı yapıyorum. O dinlensin biraz, emsin içine. Acelesi yok, tavaya atacağım çünkü. Önce bunları kızartalım o zaman.
Evde patates de yoktu. Soğan da yoktu.
Ne güzel kesiyorum değil mi?
Hmm.
<laughs> Aslında normalde kızartma patatesi ben böyle kesmem. Elimde keserim.
Olsun, güzel oldu.
He, böyle de güzel oldu. Vay Yunus vay. Onun için hoşuna tahtadan hem ses geliyor.
Hmm.
Ne yapalım işte. Dur çık. Zilitim öttü.
Ay bir anda korktum.
Pilini koymuştu. Heh. Ne yapalım istersen bunu keselim. Çok gürültü var.
Şimdi aynen.
Heh.
Devamını gösteririz.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Türkiye'min başı sağ olsun. Amasra'ya başsağlığı diliyorum. Allah sabırlar versin. Çok büyük sabırlar. Eyüp Sultan sabırları versin.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.